dört yüz fit sonra sağa dönün.
Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şunun sesini kısayım biraz.
Sağa dönün.
Ben gene orman morman yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir uzağa gelmişim gene ya. Ortalama kırk dakika falan var devamlı kaldığım yere. Vallahi burada havalar hep güzelecek, düzelecek. Bu şimdi yaz gelecek, öyle olacak, böyle olacak diyorlar. Bir şey olduğu yok. Hava buz gibi gene anasını satayım. Ben Florida'ya gittiğimde arkamdan mesaj atıyordu bizimkiler. Burada havalar ısındı, yaz geldi sen gittin diyenler bitmiyordu. Soğuk abi. Ve aşırı bir rüzgar var. Bugün alarmlar çalıyordu. Muhtemelen fırtına mırtına olacak herhalde. Bu arada soranlar oluyor. Arabayı verdim şeye, tamire. Tabii karşı tarafın sigortası karşılıyor. Dün de gittik konuştuk tamirciyle. Ayın ikisinde çıkacak araba tamirden. Her şeyi yapılmış bir şekilde ayın ikisinde çıkacak.
bin fit sonra sağa dönün.
Ondan sonra da satacağım o arabayı. Biliyorsunuz şeye, San Diego'ya gidiyoruz. O yüzden satacağım yani. Yoksa çok hoşuma gidiyor o araba benim. Ama satacağım. O çok uzun yol ya. Arabayla hiç durmadan gidersen ortalama kırk sekiz saatleri buluyor.
Sağa dönün.
Hiç durmadan gidersen. Öyle hiç durmadan gitme imkanın da yok zaten. Demek ki arabayla gidersek biz bir hafta anca gideriz oraya ya. O yüzden uçakla gideceğiz. O yüzden de arabayı satacağım. İlgilenen olursa haber versin. Hallederiz. Daha önce Camry'yi nasıl aldığım fiyata sattıysam bunda da aynı öyle şeyler yaparım. Yani oradan bir para kazanma derdim falan yok. Bu arada gidiyoruz San Diego'ya. Konuştuk zaten bunu. Yani e, planda bir değişiklik yok. Allah nasip ederse ay sonu yolcuyuz. Bunu söyledikten sonra bir sürü yorumlar da geldi. Özelden yazanlar da oldu. Ama şunu diyeyim arkadaşlar, yüzde elli elli ya. Neredeyse. Yani San Diego iyi diyen yüzde elli, kötü diyen yüzde elli. Ya biz oraya gideceğiz, illaki orada kalacağız, orası güzel falan filan diye gitmiyoruz zaten. Denemek için. Deneyeceğiz. Bir ay kesinlikle deneyeceğiz. Bir ay orada olmadı. Los Angeles'a bir ay. Olmadı. San Francisco bir ay. Oralarda dolanacağız biraz yani. Yani buralarda kimse mutlu değil zaten. Buranın, ben her zaman söylüyorum, buranın sevilecek bir yanı yok.
Ama denemelerimizi yapmamız şart. İnşallah iyi olur diyeceğiz ya. Ve bu arada da sipariş geldi. Dayı bir sus, yoldayım dayı bir dur. Oo, seni alamam vallahi, sen sıkıntılı bir sipariş. on iki kilometreye beş dolar veriyor. Kalsın. Bu taraflar ee, Tovakka diyorlar. Tovakka diye okunuyor sanırım. O taraflar yani. Burada genelde lüks villalar falan oluyor. Fazla trafiğin olmadığı bir yer. Ama baya baya ormana çıkıyorsun. İşte kışın buralarda çok zorlanıyordum. Çünkü her taraf kar ve araba kayıyordu yani çok. Ama yazın bir problem olmuyor. Hele buraya çıkarken bazı yerler var. Hız sınırı on kilometre. Sürekli kavşak var. Sürekli kavşak var. Oralarda on kilometre ile gidiyorsun. Ya on mil yani. Hız sınırı on mil. Ben alışamadım daha mil olaylarına. Ama işte böyle yerlerde araç kullanmak da keyifli oluyor. Manzara güzel. En son videomda tanıttığım bir uygulama vardı. A A A. Arman abi yazmış alta. dört kişi ama şey değil. Ha, yolda bir tane hayvan vardı herhalde. Aldı onu oraya koydu. Muhtemelen kaplumbağadır. Bakalım görebileceğiz mi? Aynen kaplumbağaymış. Kaplumbağayı aldı yoldan oraya koydu. Arman abi dedi ki tamam dört kişi ekliyorsun ama dört araç değil. dört kişi ekliyorsun.
Sonra sağa dönün.
O dört kişi hangi araçta olursa olsun. Daha iyiymiş. Neyse arkadaşlar şu ana yola çıktık sonunda.
Sağa dönün.
Döneceğiz bir dakika dur. Bir gidek de ondan sonra dönek. İnşallah arkadaki polis değildir ya. Polisler benim çok korkutuyor aga. Burası da bizim Vava'ya giden yirmi üç yolu. Bu yol güzergahı aslında iyi ya. Buralarda güzel siparişler geliyor. Ben şunu bir şeye alayım. Durdurmuştum video çekiyorum diye en son da açayım. Gelirse yolda yapıştırırız. Bugün iş fena değil. Bugün çarşamba günlerden normalde çok fazla olmuyordu ama bugün Allah bereket versin iyi gidiyor. Pazartesi zaten saat akşam beşten sonra çalışmaya başladım. Arabayla uğraştım.
Dün çok iyi değildi iş. Normal diyebilirim. Normal de değil. Normalden de kötüydü. Ulan aynı siparişi gene attı. Şerefsiz açtığıma pişman etti ya. Gitmem abi on ikide on iki mil şey on iki kilometre beş dolara gitmem ya. Ne atıp duruyorsun? Allah Allah. Ananı satayım, polis var. Bir şerit değiştir. Polisin yanındaki yoldan polis durdurduysa arkadaşlar orada onun yanındaki şeritten gitmek pek mantıklı değil. Ceza yazabilir senin polisin hayatını tehlikeye attın diye. Bak herkes şerit değiştiriyor. Bu değiştiremedi, geç kaldı. O yüzden bu şeride geçtim yani. Bazı kuralları gerçekten iyi buranın ya. Ve insanlar da genelde kurallara uyuyorlar. Bir tek siyahi arkadaşlar biraz kural sevmiyor. Ama diğer geri kalanlar genelde uyuyor ya. Ben geçeyim gene sağ şeridime. Çünkü sipariş mipariş gelirse çıkışlar hep sağdan oluyor. Mecburen. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben. Lan dün YouTube'u bir açtım sabah. Bizim Metin abi kanlar içinde. Metin İlköşker. Kanlar içinde adam. Canlı yayın yaptı. Çok kısa yaptı. Her taraf kaşmaş, her taraf yüzü kan içinde. Ulan dedim ne oldu? Hemen aradım Metin abi, ne oldu?
Çeyrek mil sonra çatalın solundan devam edin.
Tabi anlattı ne olduğunu bana, biriyle tartışmış da onu kendi videosunda muhtemelen çekecek video orada anlatır. Ben şey yapmayayım. Spoiler vermeyeyim. Kendisi anlatsın. Ama korktum yani. <laughs> O halde de canlı yayın açılır mı bu Metin abi ya?
Çatalın solundan devam edin.
Kalpten götürecek insanları. Vallahi özledim ya. Metin abiyi de özledim. Brezilya'yı da özledim. Her gün konuşuyoruz oradan arkadaşlarla. Onlarla konuştukça canım daha çok gitmek istiyor. <laughs> Birçok yerleşen kişi de olmuş Paraty'ye ya. O kadar kişi olduğunu bilmiyordum. Bayağı Türk arkadaşlardan yerleşenler olmuş. Bence de iyi yapmışlar yani. Muhtemelen hep böyle YouTube videolarına bakarak geliyorlar. Ben de çünkü Brezilya'ya öyle geldim. YouTube videolarını izleye izleye. Abi insan istiyor ya. Bir değişik olsun diye yani.
Ama pişmanlığım orada daha farklı bir şeyler yapabilirdim. Ya parasızlık beni engelledi. Çok engelledi orada ama yapabilirdim ya. Biraz daha bir şeyler yapabilirdim. Yani iş işten geçtikten sonra keşke onu yapsaydım, keşke bunu yapsaydım diyorsun. Ama bunda da bir hayır vardır diyeceğiz. İşlerim biraz tıkırında gitseydi orada Amerika'yı hiç düşünmeyecektim mesela. Bazen diyorum kendi kendime ben Amerika'dayım da la. Bugün eski videolarımdan izledim. Guatemala'da viz-, e, Meksika vizesi aldığımız videoyu falan Sinan'la Şahin'le. Şahin'i zor tutmuştuk ya. Vizeyi alıp bir iki saat sonra hemen yola çıkacağım diye tutturdu. O yağmurda kaldığım videoyu izledim. Daha doğrusu izleyemedim arabada da şeye koyuyorum. Yanıma koyuyorum, dinliyorum sadece. Çok da yapmam böyle eski videoları falan izlemek. Bugün izlemek istedim sadece. Aslında Brezilya'yı izlemek istedim. O gelince onu izledim. Bayağı video oldu benim herhalde ya. Vallahi. dört yüz videoya yakın olmuştur herhalde. Bilmiyorum daha tam sayısını da. Canlı yayınları falan koyarsak dört yüz tane olmuştur ya. Bir bakayım bakalım ona. Şimdi ben de merak ettim. Akşam işi bitirince bakacağım. Neyse arkadaşlar, buralarda pek göreceğiniz bir şey yok.
Çeyrek mil sonra çatalın solundan devam edin.
Devamını sonra yaparız. Evet arkadaşlar, akşamı yaptık. İşi bitirdik. Fena değildi bugün. Güzeldi. Dün, dün normaldi ama bugün iyiydi ya. Güzeldi. Allah bin bereket versin. Siz alıştınız artık benim başıma gelen anormal şeyleri, enteresan şeyleri duymaktan da. Bugünkü de bayağı tuhaftı ya. Aklına gelmez. Kimsenin aklına gelmez yani böyle bir şey. Biliyorsunuz ben DoorDash yapıyorum zaten. Pardon. Lo-, lo-, lojistik taşımacılık yapıyorum. Bir saat önce falandı. Ee, bir tane paket götürdüm. Bıraktım. Devam ediyorum. Yukarıdan da bir mes- şeye, DoorDash'ten mesaj geliyor. Öyle bir göz ucuyla baktım. Teşekkür etti paketi bıraktığım için önce. Sonra bir mesaj daha düştü. Yoldayım diye ben de bakamıyorum. Dedi sweatshirt'ünde Jetvac mı yazıyor dedi. Şu.
Gittim bir yere durdum park alanına. Dedim açtım. İşte merhaba sağ olun falan dedim. Evet dedim, Jetour yazıyor, siz nereden biliyorsunuz? Ne diyebilir abi? Ben dedi o şirketin sahibiyim, kurucusuyum dedi. O şirket dedi benim şirketim dedi. Aga şok oldum. Bu dedi ne e, tuhaf bir tesadüf, komik bir tesadüf oldu dedi. Öyle yazışırken de yukarıdan da yirmi e, dolar şey attı, bahşiş attı. Teşekkür ederim dedi şirketimin reklamını yaptığın için dedi. <laughs> Şirketimi tanıttığın için dedi. Böyle başladı bizim muhabbet. Biraz daha muhabbet ettik. Sonra dedim işte ben YouTuber'ım. Ee, bu konuyu dedim yarın anlatmak istiyorum videoda. Telefonunu attı bana. Tamam dedi anlat. Ee, şeyin de linkini de bana at dedi videonun. Ben de dedi şirketimin sosyal medyalarında dedi bunu paylaşmak istiyorum. Dedim ben Türkçe yapıyorum ama sen dedim pek anlamayacaksın. Olsun dedi, yine, yine de görmek istiyorum. <laughs> Enteresan ya. İsmi de Adam. İngilizce selam vereyim Adam'a. Hi Adam. Thank you. <laughs> Tuhaf, çok tuhaftı ya. Vallahi çok tuhaf geldi ya. Bir de ben kapıya bıraktım. Karanlık maranlık nasıl gördün diyeceğim de adam alışkındır. Yani şirketinin logosu sonuçta. Az ucundan bile görse anlamıştır yani. Aga böyle de tuhaf, enteresan şeyler devamlı benim sürekli başıma geliyor ya. Şimdi size ilk attığı, DoorDash'ten attığı mesajları da koyacağım buraya, ekran resmini. Ee, Türkçe'ye çevirdiği için onun yazdıklarını Türkçe olarak zaten okuyabilirsiniz rahatlıkla. Ama hoşuma gitti ya. Vallahi bayağı sohbet ettik. Yine geçersen bu taraftan dedi <laughs> zilime bas benim dedi de ben o evi unuttum bile abi. Ben kaç tane eve gidiyorum günde. Unuttum bile yani. Ama güzeldi yani. Güzel bir hikaye oldu yine benim için. Vallahi hoşuma gitti. Baktım şeye, Jetour'a internetten. Kamyon parçaları falan üretiyor sanırım. Benim anladığım o. Kamyonlarla alakalı bir şeyler üretiyor. İnşallah işi gücü rast gider diyelim. Yani bir selam vermesi bile yetiyor zaten. Yok, bahşişle parayla falan alakası yok. Bu çok tuhaf bir olay yani. Kaç kişinin başına böyle bir şey gelebilir? Ben Jetour'un ne olduğunu bilmiyorum ki. Adamın şirketiymiş. Adam bir de oranın kurucusuymuş ya. Sanırım büyük bir şirket.
Yaşıyoruz abi. Vallahi böyle güzel şeyler insanı daha da mutlu ediyor. Bakalım daha neler yaşayacağız. Kimin aklına gelir böyle bir şey? Öyle kendi kendime paket atmaya devam ederken bir anda neşe kaynağı oldu ya. Günümüzü güzelleştirdi. Lan iki dakika video çekelim dedik. Delirmeyin şurada var ya. Kaç yaşında eşek kadar adamlarsınız. Hala zıplayıp hoplayıp duruyorlar. Ah, işte arkadaşlar durumlar böyle. Bugün de böyle bir şey yaşadık. Neyse ben bir iki paket daha atayım ya. Saat şu anda on bir buçuk. İki paket daha atsam yeter. on iki gibi kapatırım artık. Allah bereket versin deriz ya. Ben yine Vava'nın oralardayım. Bir iki paket daha atayım dedim ama yarım saat oldu. Gelen giden yok. Bu araba neymiş de böyle? Mazda. Bugün Vava'da kahve bedavaydı. Kahve ve diğer çeşitleri bedavaydı gün boyunca. Öyle üye olana falan değil yani. Her gelene bedava yaptılar. Bilmiyorum neden yaptılar. Muhtemelen tanıtım manıtımdır ama pek de fazla bilmiyorum. Ne yapsam ki acaba ya? Hadi iki paket daha atalım dedik, gelmiyor. Gidip yatayım mı acaba? Ya bizim yatma işi de kötü oldu bu aralar. Araba gidince öbür arabanın arkasına ben şişme yatak almıştım. Onda yatıyordum da bu arabada sıkıntı oluyor ya. Yani sabaha kadar defalarca uyanıyorsun arka koltukta yatarken. Pek de güzel olmuyor. Arabamı özledim. Ha işte burada. Yatağım, yorganım burada da. Abi bu kadarcık yere ben nasıl sığayım ya? Allah'tan sayılı gün geçer. Herhalde bir on, bugün kaç ayın? on beş mi ya? Bilmiyorum ki. Ya bir on beş günümüz falan kaldı işte. Ondan sonra zaten San Diego'ya gidip ev tutacağız. Ama on beş günü daha böyle atlatmak lazım.
Burası da <laughs> benim marketim gibi oldu. Kafama göre giriyorum çıkıyor, ne diyorsun. Herkesle de tanıştık zaten. Kaynamış yumurta vardı burada. Kaldı mı acaba? Kalmamış la. Ara sıra alıyordum buradan. Ha yok. Kalmamış. Kaynamış yumurta koyuyorlardı buraya. Bir buçuk dolar. İyi oluyordu. Şöyle dilimlenmiş elmalar var. Sayısal loto makinesi. Şey sayısal loto diyorum ya. Kazı kazan. Abi işte videoyu uzatacağım diye saçmalamaya başladım ben gene. En iyisi arkadaşlar ben videoyu kapatayım. Sizin de canınızı sıkmayayım. Ya arkadaş şunlar başka yerlerde bir dolar. Burada dört yirmi dokuz. İki tane. Bu vergisi mergisi beş dolara geliyor ya. Şeye gideceğim, Dollar Tree'ye gideceğim, alacağım araba kokusu falan da. Gidemedim hiç o tarafa. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.